Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden arkadaşlar sekiz Temmuz Salı iki bin yirmi beş. Evet, ben fincanımı abone olan, yorum yapan, beğeni atan Kova burcu arkadaşlarıma niyetlendim, kapattım. Eğer abone değilseniz bir tıkla, ücretsiz zaten biliyorsunuz, abone olabilirsiniz arkadaşlar ki enerjim tam anlamıyla üzerinize gelsin. Bir tane tarot kartı seçeceğim Kova burcu arkadaşlarım. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Fincan bakımınızdan sonra tarotunuza da bir bakalım. Şöyle bir enerjimizi gönderelim arkadaşlar. Bir kısmet geldi gelecek. Düştü lop diye arkadaşlar. Şöyle içinde bir göstereyim size. Evet, çok yollarınız olduğunu söyleyebilirim. Yani bir büyük bir iş için yollarınız olacak. Yolun önünde de bir yıldız var arkadaşlar. Yani gittiğiniz yolun sonunda, daha doğrusu önünde derken vardığınız yerde bir yıldız çıktı. Bir e, destek yolunuz bu siz. Destek olmak için bu yola gideceksiniz. Bu sizin için değil muhtemelen. Aileden birinin bir şeyi için. Evet. Haber geldi gelecek arkadaşlar bu şey için. Bunun üzerine de zaten bir harekete geçiliyor. Bu yollar boşuna değil çünkü. Zaten beklediğiniz bir şey muhtemelen. Yani bu zor tarafı geçmiş bu şeyin arkadaşlar. Bakın yol böyle viraj şekilde çıkmış. Şurada görebiliyor musunuz? Bakın. Yol, hani kısmetiniz, haberiniz zaten içinde kalbiniz de çıktı. Şöyle sizi rahatlatacak olan haber diyeyim daha doğrusu. Fincanın ağzına o kadar yakın ki böyle bildiğiniz yani geliyor, yolu kapatmış geliyor gelecek olan haber. Tamam, bir sıkıntınız da var dipte. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Evet. Tabii şöyle fincana baktığımız zaman böyle çok kırıldığınız zamanlar olmuş ama artık bunları unutup yola bakman gerektiğini sen de çok iyi biliyorsun. Tamam, sana bir hata yapılmış. Hatta çok hatalar yapılmış. Hiç hak etmediğin şeyler yapılmış. Karşıdaki insanlar, insanlar diyorum çünkü bunlar bir kişi değil hata yapanlar. Birkaç kişiler, bunlar birbirlerini gazlayıp, doldurup sana doğru şey yapmışlar. Hani davranmışlar. Daha doğrusu üstüne gelmişler diyeyim. Hatta bir tanesi için çıbanın başı diyebilirim, tabir olarak kullanıyorum. Çok da sevmem ama bazen bazı şeyleri anlatmak için kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Hem bu hiç sesini çıkartmayan, diğer kişiyi kandırıp senin üstüne salan kişi. Onu söyleyeyim.
Konuşan da biraz hani saflığından konuşmuş diyeyim. Çünkü gaza gelmiş, gaza gelmiş. Akıllı olan o çıbanbaşı dediğim bu kişiyi kullanmış, üstüne gereksiz gelmiş. E, yaptıklarının haksızca olduğunun çok iyi bilincinde, bu safa yatan akıllı da çok iyi bilincinde, farkında ama iş işten geçmiş, artık böyle dönüşü olmayan yola girmiş bu insan. Sana çok yanlış yapmış, affedecek gibi de değilsin. Normalde böyle affedip sen de o kişilerin yükünden kurtulabilirsin ama hazmedemiyorsun yani yapılanları. Sırf böyle sorumluluk almamak için bir film çevirmişler ama bu filmi kendileri bile izlemek istemiyorlar, onu söyleyeyim. Biliyorlar ki e, çok haksızlar. An, esasında baktığımızda bu kişiler çok sıkıntı, üzüntü yaşıyorlar. Yaptıklarının çok doğru olmadığının farkındalar. Sen sadece unutmayı seçmişsin, çok da iyi yapmışsın. Zaten affetmek kendine yapacağın yanlış bir davranış olur. Onu da özellikle vurgulamak isterim arkadaşım. Bir gelecek olan bir şey var size. Yani ya bir zamanını bekliyor ya da böyle hani yola düşmek üzere geldiği zaman sizi rahatlatacak ama burada üstünüzde göz olduğunu söyleyebilirim. Sizin kazancınızda, sizin yaşadığınızda göz olduğunu söyleyebilirim. Sanki sizinle ortak kazanıyorlarmış gibi yaşadığınız her şeyi, hani ufacık bir şey bile yaşasanız kıskançlıkla gözeten gözler var. Lütfen kendinizi korumaya alın Kova burcu arkadaşlarım. Şimdi bir dileğinizi tutun arkadaşlar. Şöyle bir tabağımızı çevirelim. Tek dilek tutarsanız iyi olur. Evet. Dileğiniz her neyse. Yani bir desteğiniz var. Bildiğiniz şurada arkadaşlar bir el uzanmış gördüğünüz gibi. Az bir zamanı kaldı, onu söyleyeyim. Ondan sonra çok rahatlayacaksınız. Şöyle tabağınız bir saniye kadar yerleşsin. Evet, bu aralar böyle iştahla alakalı bir şeylerin olabilir. Onu özellikle söylemek isterim. Yani çok iştahlı mısın ya da iştahın mı kesik? İştahla alakalı bir durum yaşıyorsun. Her zamanki gibi değil yani. Her zamanki sen değilsin. Her zamanki miden değil, onu söyleyeyim. Ee, hem de böyle sadece yiyecek değil. Onun dışında pek çok şeye karşı iştahında büyük farklılıklar var. Bir yemeğe değil arkadaşlar, her şeye karşı bir iştahımız, bir enerjimiz oluyor ya. Ondan bahsediyorum.
Kendini bu konuda bir şey yapabilirsin, yani kontrol ettirebilirsen iyi olur. Önlemini alırsın bir an önce. Gel gitli işlerin çok olacak senin. Yani bir gitmeyle çözmeyeceksin bazı şeyleri, oturtturamayacaksın ya da gidip gelip gelmen gerekecek. Neyse ki sonunda en nihayetinde halledeceksin. Yapman gereken rutin işler zaten bunlar. Epeydir böyle ötelediğin ama artık kaçamayacağını anladığın işler. Yapacağın pek çok işi de bu aralar savsakladığını da söyleyebilirim. Bugün yarın deyip epeyce şey yapmışsın yani, bırakmışsın. Ama artık işlerini bir düzene koyman gerekiyor. Düzene girince sen de huzurlu olacaksın. Biraz görev adamı olduğun için ertelemeyi pek sevmiyorsun. Erteleyince de biraz huzursuz olduğunu söyleyebilirim arkadaşım. Evet arkadaşlar, şöyle şişman denilebilecek, şişman denilebilecek bir kadın size çok büyük şey olacak, yardımı olacak. Bu yani size yakın, belki akraba, belki de çok yakın bir dostunuz. Yani böyle ellerini uzatmış size çok güzel bir yol gösterecek, bir yön çizecek. Belki de çözmeniz gereken bir işle alakalı bir aracı ayarlanması gerekiyorsa bu insan size destek olacak. Evet, şurada arkadaşlar büyük bir şeye adım atıldığını da görüyorum. Yani artık zor olan, emek verilmesi gereken yer hallolmuş, bir sıçramaya kalmış diyebilirim. Önü zaten rahatlıkla, yani tam böyle yokuş değil de basamak basamak gibi arkadaşlar kolaylıkla zirveye ulaşacağınızı söyleyebilirim. Yolunuz açık, yönünüz açık, aydınlıklar içinde olduğunuzu net bir şekilde söyleyebilirim Kova burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, bakalım tarot kartınızdan ne çıkmış? Çok da güzel bir kart çıktı. Bunu dilerseniz bir başkası için de dinleyebilirsiniz. Neyi anlatır tılsıması arkadaşlar? Şimdi size, ay pardon, sandalyeyi şey yaptık arkadaşlar. Bazen oturmaktan yoruluyorum, ayağa kalkıyorum. Hem böyle e, kameraya yaklaşıyorum açıkçası, hem sesim daha net gelsin diye, belki fark ediyorsunuzdur kart sırasında. E, fincana odaklanmayı bırakınca şöyle gözlerimi kapatıp anlatıyorum size arkadaşlar kartları. Neyi anlatır? Pratikliği, fiziksel durumları ifade eden bir karttır. Sabrınız emekle birleşince nasıl bir güçte olduğunuzu anlayacağınızı söyler. Bu sizin için bir başlangıç, mala, mülke sahip olacağınızı müjdeler ve olacak olan durumlar gerçek sonuçlarla da çözümlenecek. Bu şanslı döneminizi en iyi şekilde değerlendirin der arkadaşlar.
Evet, bu yaşadığınız süreçte felsefeden, psikolojiden etkilenebilirsiniz. Bazen zaman zaman oluyor arkadaşlar. Huzurlu, uyumlu bir hayat çizginiz var. Yalnız hassasiyetiniz var. İnsanlara yardımlarınızdan dolayı hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Kartın temsil ettiği huzur sizi inandığınız şeylerin doğrultusunda sürükleyecektir yani. Yeter ki inanın, yolunuza bakın. Kişisel becerileriniz bu dönem ağır basacak. Yaratıcı kişiliğinizi ön plana çıkarmanız gerekiyor diye bir anlatımı vardır arkadaşlar Tılsım Ası'nın. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım kabul ettim diye yazarsanız hem enerji üstünüzü aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.